Bak bir tanem, ben sana şunu söyleyeyim. Bir tanem diyebilir miyim?
Prensesim dedi ama.
Heh, prensesim. Sen benim bir tane canım prensesim ol.
Evet aşkım.
Bir tanem.
Ben de senden şüpheye düştüm. Korktum dedim, beni dolandırıyor mu acaba diye korktum yani.
Yok tanem, Allah itmiyor. Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Sana çok sana çok güveniyorum aşkım. Sen prensesim dedin ya. Umarım hep beraber oluruz.
İnşallah.
Otomatik çağrı bekletmeye alındı. Otomatik çağrı bekletmeyi kapatmak istiyorsanız
Ananı avradını şimdi sikerim amına kodumun oğlu.
Sizi anlayamadım.
Orospu çocuğu kapat.
Otomatik çağrı bekletme kapatılıyor.
Senin otomatiğini anana
Onaylıyor musunuz? Otomatik çağrı bekletme kapatılıyor.
Kardeşim bak sizi şikayet edeceğim. Bilginiz olsun yani. Bir istemiyorum otomatik bir çağrı. Girmeyin hatlarıma ya.
Pezevenkler ya. Ben anlamıyorum ki. Bak hele WhatsApp'tan arayayım mı bir tanem?
WhatsApp'tan olmaz canım ya. WhatsApp'tan benim internetim çok yavaş. Beğendin mi
Diyorlar çocukları.
Beğendin mi fotoğraflarımı?
Beğenmez olur muyum?
Dur
Ama siliniyor resmini aşkım.
Ben sana daha var ya neler atarım böyle 2-3.
Otomatik çağrı bekletmeye alındı. Otomatik çağrı...
Kapat orospu çocuğu. Amına kodumun kavadı.
Bu bir sistem mesajıdır. Otomatik çağrı...
Kapat lan sistemini de amına korum senin de.
Sizi anlayamadım.
Götünü sikeyim. Anladın mı?